Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün annem Ravza ve benim yapmış olduğum Toca Life World kızlarını göstereceğim. 3 tane kızımız var, 3 tane saç var, 3 tane kıyafet var, 3 tane yemek var, 3 tane hayvan var ve 3 tane de kızlarımızın oturacağı yer var. Yani bu mesela biz turuncuyu seçtik, arka sayfadan pembeyi seçtim, diğerinden tekrar turuncuyu seçtik. Çıkan kombinleri dizeceğiz ve siz onları puanlayacaksınız. Yorumlar açık olun inşallah. Çünkü YouTube yorumları kapatıyor. O zaman hadi. İlk ben hangi kızı seçsem ki? Turuncuyu seçiyorum. Bakalım ne çıkacak turuncudan. Aa, en güzel kız bana geldi.
Ya.
Bu şekilde çok tatlı. En güzel kız bana geldi. Sen seç Ravza.
Ben de.
Mavi mi seçiyorsun? Aç bakalım.
Of.
Ravza'ya da şaşkın geldi arkadaşlar.
Bu da benim o zaman.
Aa arkadaşlar annem de videoda olacak. O zaman ortadaki de annemin. Kara anneme kaldı kara.
Hayır, en kötüsü.
Karakterlerimizi alalım o zaman. O zaman arka sayfaya geçiyoruz. Aç. Evet.
Ben ilk ben.
Tamam, bu sefer ilk Ravza seçsin.
Bu.
Hangisi Ravza? Pembe. Aç Ravza.
Ya.
Ravza'ya en güzel geldi. Şimdi anne sen seç.
Sen seç, en son ben seçeyim hadi.
En son sen seç. Şimdi sen seç.
Bunu seçtim o zaman.
Aç. Sen aç.
İnşallah güzel.
Ya. Aa, olsun, ben bunu zaten çok sevmiştim.
Bonus kapağı. Bak arkadaşlar Ravza'nınki bu şekilde oldu.
Ama benim bir tane kulak
Anne sen seç. O
Ama
gözüküyor.
zaman bana da çok güzel bir şey kaldı.
bence bu çok tatlı.
Bakın. Sarı saç benim sevdiğim bu.
Bence bu çok tatlı.
<laughs> Sarı saç benimki böyle oldu.
Benim kulağım gözükmüyor.
Ravza'nınki de öyle oldu. O zaman diğer sayfamıza geçelim. Tamam. Bu sefer ilk annem seçiyor.
İlk ben, tamam.
Tamam. Sonra ben en son Ravza.
O zaman pembeyi seçiyorum.
Aç anne.
Eyvah.
Mont takımı geldi.
Evet, bu kürk çok güzel.
Ben mavi seçmek istiyorum.
Ben giydirseydim.
Turuncu seçsem mavi mi?
Bir giydirseydim ben.
İlk annem giysin o zaman. Morlu, açık morlu, koyu morlu bir mont var.
Ne kadar da zor, küçük küçük.
Ben de oluyor.
Bence çok güzel, böyle kokoş bir kız oldu.
Kokoş.
<laughs> Yani kürkü de böyle, saçları da böyle, her şey pofuduk pofuduk.
Güzel gözüküyor ki.
Sizin ikinizin iki yok.
Tamam, şimdi ben mavi seçiyorum. Turuncu zaten mavi mi? Mavi seçiyorum.
Turuncu, turuncu. Hayır.
Ravza'ya. Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben giydireyim.
Ya. Benimki bitti. Neden oluyor?
Bir kızım çok güzel oluyor kızım. Ravza aç bakalım sana ne geliyor.
Ya.
Avokado.
Ya neden bunu yaptınız?
Arkadaşlar bizim bu video ikinci çekilişimiz.
Maalesef birinin...
Bana bu avokado gelmişti. Ravza'mız seviniyordu. İyi ki de avokado yapmışız diye.
Al bakalım sen giydiriyorsun. Maalesef biri kötü olmak zorundaydı Ravza.
O zaman hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Bu sefer ilk ben seçeceğim. Ben mavi seçtim. Turuncu da seçtim ama hiç pembe seçtiğimi hatırlamıyorum.
Sen bilirsin. Hadi bakalım.
Neyi seçsem?
Ben görmedim.
Kimin şansına ne gelirse.
Ben görmedim.
<laughs> Ya neyi seçeceğim? Ben de hatırlamıyorum ki.
Bunlar ne yiyecek mi?
Bunlar yemek.
Tamam hadi.
Bir tane çürük var, bir tane milkshake var, bir tane de büyük bir sofra gibi bir şey var.
Abla söyleme hadi.
Of, ben sanırım pembe seçeceğim.
Tamam hadi.
Vay.
Ya ayağı gözüküyor
Yuppi! En güzeli bana çıktı.
Kesin baktı. Kesin baktı.
Bakmadım, bakmadım, bakmadım. Hiç ben seçmemiştim.
Hadi. Şimdi ben.
Bakın arkadaşlar milkshake var, üzüm var, donat var.
Şimdi ben.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ben de
Hayır, değiştirmek yok.
Azra'ya çürük elma çıktı. <laughs> Dur bir göstereyim onu bir.
Ya hep bütün bana geliyor.
Çürük elma çıktı arkadaşlar. Al bunu ye.
Ya ver.
Bak ağzı açık kalmış, yemek istiyor.
Hayır, hayır. Hayır istemiyorum.
O zaman anneme de milkshake kaldı.
Evet, tam oturunca. Wow.
Milkshake.
Bu çok güzelmiş.
Ya benimkinin eli yok ama. <laughs>
Bu çok güzelmiş.
Neyse kafasında tutsun bak.
Zaten diğer sayfalarda ne var? Şöyle bakayım, tamam. Diğer sayfalar götür. Hafta ilk Ravza. Seç Ravza.
Bak.
Dur, turuncu emin misin?
Evet, eminim.
Aç. Ravza hep turuncu seçmedi sanırım.
Neden eminsin diyorsun?
Civciv çıktı. Bir göstersene.
Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar.
Şimdi annem seçsin, en son bana kalan. Hepsi çok güzel arkadaşlar.
Ben de mavi seçiyorum.
Tamam, aç bakalım. Anneme de ya gene bu sefer en kötüsü bana geldi
Vay.
Tatlı.
arkadaşlar. Bir hayvan değil, peluş bir oyuncak. Bakın hayvanı.
Ha ha ha.
Bana peluş ahtapot geldi.
Bana en güzeli geldi.
Ama bu da tatlış yani, kötü değil ki. Bakar mısın anne?
Evet, o da çok tatlı. Ahtapot mu?
Evet.
Evcil hayvan.
Oyuncak, hayır oyuncak bu, peluş oyuncak.
Ha, tamam. <laughs>
Zaten arka sayfada arkadaşlar, arka sayfa son. Niye çok kötü. Diğer ikisi bir yani fena değil de diğeri gerçekten çok güzel. Hadi bu sefer ilk annem seçiyor, sonra ben, sonra Ravza en son.
Turuncu seçiyorum.
O ne çıkacak?
Kötü mü?
Hayır.
Ya en güzeli anneme gitti ya.
Wow. Bu puf değil mi? Puf yaptın.
Evet, puf çıktı.
Bana da tatlı.
Evet.
Bakayım.
Buraya mı oturacak şimdi böyle?
Evet. Bu kızı buraya koy, oturtur buraya. Ha, buraya buraya.
Bu son mu?
Bu son evet. Buraya koy. Kızını da oturtur buraya. O zaman şimdi ben.
Ya anne.
Ben kızımdan memnunum ama kıyafette çok karışık.
Ben.
Ha, ilk ben.
Ya.
Ben gerçekten bilmiyorum içinde ne olduğunu. Hatırlamıyorum. Sen de mi mavi mi? Arkadaşlar ben sanırım.
He, çok hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Ben sanırım arkadaşlar.
Hatırlıyorsun.
Bir pembe açtığımda o güzel çıkmıştı. Tekrar pembe açacağım. Ne?
Oturma.
Ravza biliyor sanırım. Şezlong da. Bir şey diyeceğim. Şezlong ne alaka şimdi?
O şezlong değil ki aslında.
Şezlong.
Ta ta.
Bakalım Ravza'ya ne
Bank gibi.
Ya benimkinin en kötüsü ya.
çıkacak şimdi? Fakir. Fakir sandalyesi bir dur.
Ya böyle deme. Hayır.
Fakir ama bir dur.
Ya.
Göstersene. Bakar mısınız? Fakir sandalyesi.
Neyse benim civcivim oturmayacak ya zaten.
<laughs> Ravza yemeği niye
Ben oturmayacağım.
Otursun.
kafasına koydu? Eşyalar dışında kendiminkini seçiyorum.
Ravza, sence en güzel kombin hangisi oldu?
Bence en güzel benimki oldu.
Ablamınki.
Ben de ablanınkini seçiyorum.
Bence de gerçekten çok güzel oldu ama Ravza'nın yani şu oturduğu şey ve yemeği dışında her şey çok tatlı oldu.
Evet, kız çok güzeldi ama kıza yazık oldu.
<laughs>
<laughs>
Bir tane daha yapar.
Bunu nasıl yiyecek? Yemeği kafasına koymuş.
Bir tane daha yapar. <coughs> Hatta onu yesin de gözükmesin. Om nom nom. Artık böyle bir şey yok.
Bu Toca Life World kızını Ravza çizmiş. Bunu da ben çizdim. Ama gerçekten Ravza kendi yaşına göre acayip güzel çizmemişim arkadaşlar. Kendi yaşına göre çok güzel çizmiş. Bu da benim çizdiğim. O zaman
Ben çizdim. Ben çizdim. İnanın arkadaşlar.
arkadaşlar bir de size Ravza'nın çizdiği şu bambu şeyini göstermek istiyorum. Bu yani şu ayıcıktan var. İsmini unuttum ya. Bunun adı neydi?
Panda.
Panda. Bambu yazmış böyle. İçine böyle değişik değişik bakın panda falan var içinde. Bambuları falan var.
Evet. Çok saçma.
Bir pandacık. Böyle.
Ve bir kalbimiz içini açalım.
Bir kalbimiz var. Kalbimizin içine açıyoruz ve love. Love.
Ve
Bir tane şöyle kalbimiz var. Kalp. Bir tane elinde bambu tutan kartondan. Bir tane orta boy.
neden atıyorsun? Ben ona o kadar emek verdim.
Bir tane de bebek. Ve tam tamına 4 tane bambu.
Bir sürü. A a a a. Tam da var. A a a.
Bu kartondanmış ama.
Evet.
Sen kartondan kalbimiz var.
Tuvalet kartondan yaptım.
Tuvalet mi? Hani nerede tuvalet?
Tuvalet kartonu var ya.
Ha.
<laughs>
Bir tane böyle bir bambu. O zaman evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben Feyza Katmayı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum.
Like, abone, yorum.
Bay bay.
Bye bye.